Değerli Sanayi Odası Meclis Başkanımız Denizli'mizin, Kuşadamızın dernek başkanı, Söke başkanlarımız, Söke üyelerimiz aramızda, GESİFED yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız aramızda. Hepimiz Kalder Başkanımız, tabii önemli Kalder Başkanımız biraz sonra zaten kendisi bir açıklamalarda bulunacak. Kalder nedir? İkinci yüzyılında bizi ne yapmamız gerekiyor? Bizi neler bekliyor? İş insanları neler bekliyor? Dünyayı neler bekliyor? Türkiye'yi neler bekliyor? Bu anlamda birkaç açıklama yapmak istiyorum. Biz bu geleneksel yaptığımız basın toplantılarının bir tanesini şu anda Kuşadası'nda yapıyoruz. Bunu GESİFED'i, önce GESİFED'i tarif edeyim. GESİFED'in 13 tane derneği var. 3 ili var. 3 ili kapsıyor. Denizli, Aydın ve Muğla illerini. 6 tanesi <clears throat> Aydın bölgesinde. Yani Aydın bu konuda lider. Bunlardan ilçe dernekleri Söke, Kuşadası ve Didim. 3 tanesi de Aydın merkezde. TÜSİAD'ın da içinde olduğu Türkiye'nin %80 vergisini veren, istihdamını sağlayan büyük bir konfederasyon. Tabii ki bize bağlı derneklerimiz hepsi ayrı birer kendi bölgelerinde iş insanları, güç dernekler, güçlü dernekler. Tabii konfederasyonumuz da bu gücünü bizlerden almakta. Biz de gücümüzü konfederasyondan almaktayız. Bu komisyonlardan en önemlisi bugün Kuşadası'ndayız. Turizmle alakalı bir bölgedeyiz. Ege Hikayesi diye bir komisyonumuz var. Bu da bölgemizdeki Aydın, Denizli ve Muğla bölgesindeki sosyal, kültürel, doğal, tarihi ve ekonomik alanda gelişimini, değişimini artırmayı, yurt içi ve yurt dışında bu bölgenin değerini üst düzeye çıkarmaya planlayan bir hikaye.
Kendim ve belediye başkanımızın da üyesi olduğu KUGİAD'ın üyesi olduğu GESİFED'i ve değerli yöneticilerini burada ağırlamaktan çok mutluyuz. Çok istemesine rağmen başkanımız aramızda yok. Onun da sevgi ve selamlarını iletiyorum hepinize. Turizm alanlarında biz neler yaptık? Geçen seneler ilk belediye başkanı olduğumuz süreç içerisinde kruvaziyerin önde gelen firmalarının burada genel kurulunu yaptık. Burada özellikle toplantılar yaptık. Kruvaziyer ticaretinin burada yoğunlaşmasını ve daha fazla artmasını sağlamak için firmalarla görüşmelerimiz sonucunda homeport ve overnight yapan firmalar burada artış sağladı. Bizim görüşmelerimiz ve başkanımızın görüşmeleri sonucunda burada bir gün kalma ve müşteriyi burada değiştirme olanağı sağladı. Bu da homeport olduk bazı firmalar. Önümüzdeki sene içerisinde homeport ve overnight yapacak firmalarımız daha da çoğalacağını öngörüyoruz. Önümüzdeki sene içerisinde Turizm olarak incoming yapan ajantaların %50, %60 daha fazla turist getireceğini gördük katıldığımız fuarlarda. Kuşadası'na gerçekten çok büyük bir rağbet var şu an itibariyle. Özellikle kruvaziyerde Türkiye'nin bir numarası diyebiliriz. Şu an İstanbul'u bile geçmiş durumdayız. Önümüzdeki süreç içerisinde, önümüzdeki 2023 yılında her şey barış içinde geçer ise, herhangi bir sıkıntı olmazsa çevremizde veya dünyada bine yakın bir kruvaziyer gemisi bekliyoruz.
Ülkede inşallah önümüzdeki Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında gerçekleştiririz diye düşünüyoruz. Küresel risklerin arttığı bu dönemde ülke olarak iki önemli avantajımız öne çıkıyor. Esnek, krizler karşısında bağışıklık sistemi güçlü olan iş dünyamız. 2022 yılının değerlendirmesi ve 2023 yılına beklentiler çerçevesinde birkaç değerlendirme yapmak istiyoruz diye sözümün başında söylemiştim. Buradan hızlıca bunu okumak istiyorum. Tedarik zincirinde devam eden aksamalar, Rusya-Ukrayna savaşı, enerji fiyatlarındaki artış ve Avrupa'ya Rusya tarafından uygulanan arz kısıtlamaları nedeniyle bildiğimiz gibi Avrupa Birliği'ndeki resesyon, durgunluk riskiyle karşı karşıyayız. Uluslararası kuruluşlar 2023 küresel büyüme için bir resesyon tahmini yapmasa da önümüzdeki yıl büyüme oranlarımızın düşük seviyede olacağını değerlendiriyor. Özellikle ülkemizin en büyük ihracat pazarı olan Avrupa Birliği başta olmak üzere dış ticaret pazarlarımızda görülecek resesyon, ihracat ürünlerimize yönelik talebin güçsüzleşmesine yol açabilir. Bu nedenle markalı, yüksek katma değerli üretim ve yüksek katma değerli ihracatı önceliklendiren sanayi odaklı bir ekonomik modele geçmemiz tabii ki büyük önem arz ediyor. Yani katma değerli işler yapmak. Gelişmiş ve gelişen ekonomiler 2021 yılı sonu itibariyle uygulamaya başladıkları politika faizindeki artışlar devam ederken ne yazık ki diyeceğim, ülkemizde farklı bir politika izlenerek faizler düşürülüyor. Ancak tabii bizim de hepimizin de gördüğü gibi, hepimizin de bildiği gibi politika faiziyle reel faizin arasında ciddi bir makas var. Bu da bankaların kredi verme iştahlarını azaltıyor. Bu durum neticesinde işletme sermayesi ihtiyacı yükselirken borçlanma maliyetleri arttı. Özellikle ekonomimizin bel kemiğini oluşturan KOBİ'ler üretim maliyetleri ve tedarik, yüksek enflasyon ve satın alma gücü, savaşın ihracat pazarlarının etkisiyle finansmana erişim ve kur artışı olmak üzere dört temel sorunla karşı karşıya. Bu basın toplantısının her yerde her zaman GESİFED diğer illerde de devam edecek. Çok teşekkürler.